Anları getireceğiz ekranlarınıza. Burhan Çaçan Ağrı'dan yeni gelmiş bir delikanlı, Sertab Erener ise soy ismi yanlış anons edilebilecek kadar yeni bir isim. Şebnem Ferah, Tarkan ve işte ilk ekran sınavları.
Şimdi de Ağrı'dan bir delikanlı geldi, bir öğrenci ve yalnız gelmedi, kendi yöresinden Ağrı'dan pek duyulmadığını sandığımız bir türküyle geldi. Bir amatör genç. Evet, hep birlikte dinliyoruz. Burhan Çaçan.
Gülkıran obaları, hop hop marali marali marali. Oğlan dertli kız yaralı yaralı, yayılır develeri, hop hop marali marali marali.
Bizden size içerisinde zaman zaman yepyeni kabiliyetlere, yepyeni seslere yer veriyoruz. İşte gene karşınızda yepyeni bir ses, yepyeni bir parçasıyla ve Sertab Erenler.
Seni bekledim, büyülenmiş gibi ben o yalnızlıklarda. Seni istedim, hasreti sevdim sonra ayrılıklarda. Hayalinle el ele bu yerde, şarkılar yazdım sevgi üstüne. Özledim, hasret bitti sonunda gelmedin. Uçup gitti o rüya yapraklar gibi rüzgarlarda.
0 kilometre bir pop yıldız adayı birazdan ekranlarınıza gelecek. Tarkan. Bu isme dikkat edin. 1993'te bu ismi sık sık duyacaksınız. İşte Tarkan ve Kıl Oldum Abi.
Kaçacak yer ararım görsem karanlıkta. Başına güneş mi geçti ne oldu sana? Kendine gel kendine, dön de bir bak haline. Aynalara küsmüşsün, kıl oldum abi. Kendine gel kendine, dön de bir bak haline. Aynalara küsmüşsün, kıl oldum abi.
Evet sevgili seyirciler, şimdi genç bir yetenek gelecek huzurlarınıza. Türkiye'de ilk rock grubu, dört tane genç kız boyunlarında gitarları çalıp söylüyorlar. Ve onların solisti Şebnem.
Mom, take this back from me, 'cause I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. And I feel like I'm knocking on the heaven's door. Knock, knock, knocking on the heaven's door.
Knock, knock, knocking on the heaven's door. Ooh, oh, knock, knock, knocking on the heaven's door. Knock, knock, knocking on the heaven's door.